Sakın ha ibadetli hırsızlığını alet etme sakın ha. Bazı adamlar öyle yapıyorlar. Çalıştığı yerden ibadet yapıyor, kaçıyor, kaçamak yapıyor. Sakın öyle yapma. Dürüst olacaksın. Kulları kandırabilirsin. Allah kanmaz. Bunu kafandan çıkar. O dar kafandan. Kullar kanar, mahkemede hakim kanar, müttehimi kandırırsın, anneni babanı hocayı kandırırsın. Nihayette kendini kandırırsın. Allah kanmaz. O görücüdür. O işiticidir. O bilicidir. Senden beraber çünkü. Senden sana daha yakın. Onun için eğer nefsini bilirsen hakkı bilirsin. Nefsini bilmezsen hakkı havai bilirsin. Yani güllü bilirsin. Mübtediler için nefsini bilmek, aczini bilmektir. Aczini bilirsen hakkı kudretini ölçersin. Gene teali eden zevat için nefsini bilen hakkı bilir. Kendinin gizli bir hazineye malik olduğunu, hakkın mücerret göklerde hariçte aranmayacağını, ona ondan yakın olduğunu, candan içeri can olduğunu bilir. Nereye gidersen git, hakla berabersin. Unutma bunu sakın ha.